Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Temmuz ayı Terazi Burcu'nun tarot açılımını yapacağım arkadaşlar. on iki ev açılımı yapıyorum, horoskop açılımı yapıyorum. Bilenler zaten biliyordur, takip edenler. Yeni gelen arkadaşlar için de izleyerek, tabii ki takip ederek öğrenecekler kanalımı. Evet arkadaşlar, şimdi bir bakalım bakalım. Terazi Burcu. Arkadaşlar buraları sardırabilirsiniz. Biraz uzun sürüyor. Benimle devam etmek isterseniz de siz bilirsiniz tabii ki. Evet, bir bakalım bakalım. Yaşam koşullarınız, sorguladığınız benliğiniz ne ile ilgili olacakmış? Yani biraz nihai bir kaza yaşamış olabilirsiniz. Bir kaza geçirmiş olabilirsiniz. Ayağınız çok ağrıyor e, olabilir. Eklemleriniz çok ağrıyor olabilir bu süreçte. E, ya da e, ailede bir kaza geçiren bir insan olabilir. Biraz sakarlığınız üzerinizde olabilir. Dalgın olabilirsiniz. Burada diyor ki işte diyor ruh kapısı. Öyle bir kapı açılacak ki size diyor. Bakın bir barış güvercini geliyor. Küsseniz bir barışı getirecek. İşte burada belki bir aydınlanma yaşayacaksınız. Bir kaza geçireceksiniz. Hayatınızda bir e, olumsuz bir durumdan sonra bir aydınlanmaya aydınlanacaksınız. Bu aydınlanma e, ruh kapısının da ilahinin de yardımıyla olacak diyor. İlahinin eli olacak e, bu durumda. İlahinin üstünde ve bir barış güvercini gözüküyor. Bir kapı, yeni bir kapı açılması, ışıkların, parıltıların olması, yıldızın parlaması. Yani çok güzel bir kapınızın da kısmetinizin de açılmasına e, vesile olacak bu durum diyor. Bu nihai bir kaza kısmetinizin de nasibinizin açılmasına vesile olacak. Ama ilahinin e, yardımıyla, ilahinin gösterdiği e, yardımla diyor olacak.
Parasal konularda burada diyor ki evet biraz kararsızlık yaşıyor olabilirsin, önünü göremiyor olabilirsin, seçim yapmakta zorlanıyor olabilirsin, bütünü yaşamak istiyorsun, anı yaşamak istiyorsun, olduğunu olduğu kadar yaşamak istiyorsun, ee, bütün olmak istiyorsun belki de para konusunda. Beklediğin belki bekliyorsun gelmiyor. Ee, ondan sonra belki seçim yapmak zorunda kalıyorsun. İki iş var, o iki yerden gelecek ama sen bekliyorsun. Yani burada iki, iki durum, iki konu, iki yerle ilgili biraz kararsızlık yaşadığını, belki iki yerden teklif alacaksın. Hangisine gideyim diye de olabilir. Ya da iki yerden bir beklentim var ama hangisi önce gelecek veya gelecek mi diye böyle bütünü göremediğin, önünü göremediğin, en doğrusu önünü biraz göremediğin, e, anı yaşayamadığın e, bir durum parayla ilgili olabilir diyor. Evet, bakalım e, kardeşler ve aile hayatınla ilgili. E, burada e, tanınmak, kendini tanınmak, yani bu dönemde kendini tanıtmak, tanınmak istiyorsun. Sevgi ve şefkat bağlarınız kuvvetleniyor. Ee, daha böyle birbirinize kenetleneceksiniz, kuvvetleneceksiniz. Birbirinize sevgi bağlarınız daha çok artacak. Ya da bu dönemde hayatınıza girecek bir insanla sevgi bağı, sevgi bağlarınız artacak. Daha böyle ileriye dönük bir yuva kurmak, aile kurmak olabilir. Yine kardeşler arasında birbirinize karşı birbirinizi kendi birbirinizi olduğu gibi tanıtmak, tanınmak, birbirinize e, her şeyinizle sevgi, şefkat göstermek, birbirinize kenetlenmek e, olduğunu gösteriyor burada arkadaşlar. E, söyleyebilirim. Evet, bakalım baba ve miras konuları gibi böyle bir durum varsa hilekarlık var diyor burada. E, kendini göstermeyen, sizinle aynı frekansta olmaya çalışan, size hak veren, size e, e, size çok fazla hak veren, sizin yanınızda sizi ama elinizdekilerinde bir o kadar gözü olan ama bir o kadar da sinsi olan ve kendini belli etmeyen, e, her konuştuğunuzda size hak veren, işte efendim sizi destekleyen, kendini göstermeyen bir kişiyle ilgili çok büyük bir sınava gireceksin diyor. Öyle bir sınava yaşayacaksın, öyle bir sınava gireceksin ki e, yani belki bu ki düşmanlığı göremeyebilirsin, anlamayabilirsin ve büyük bir sınavın olacak bu kişi senin diyor. Temmuz ayında. Bu hilekarlığı kapatayım. Hiç hoşuma gitmedi bakması bile.
Evet arkadaşlar, çocuklarınla ilgili konulara baktığımda e, burada çocukların ve e, zeka, yani çocukların güzel zeki olmaları olabilir. Yani hiç kimsenin bilmediği, bilmediği veya hiç kimsenin yapamadığı bir şeyleri yapmaları olabilir. E, ondan sonra e, yani kimsenin aklına gelmeyen fikirlerin gelmesi gibi. Yani burada zihin ve zekayla ilgili e, çok büyük e, sorunları çözebilebilirler. E, ve çocuklarınla ilgili yine parasal konularla ilgili konuların gündemde olabilir. Onlara para vermek, işte onların e, e, onları onlara para vermek gibi diyelim belki buna. E, çok fazla hani ihtiyaçlarını karşılayabilmek, para vermek, yani böyle para sıkıntısı çekmesinler. Onlar bunu hak etti, onlar en iyisini hak ediyor, canları ne isterse onu yapsınlar e, gibi. Çünkü yani bu konuda e, özellikle e, dikkat edip veya onlara bunları vermek gibi bir durum olacağını gösteriyor. Sağlık konularında baktığımda tek uçlu, yani burada bir şeylere aslında burada strateji, yani plan kurmak bir şeye, yani sağlığın iyi dedi, yani kısacası burada sağlığın iyi, e, gayet güzel, planlı ve projeli gittiğim mi tek e, amacına, isteğine, yani sağlığın gayet iyi dedi. Yani kısacası başka şeylere yormaya, uzatmaya gerek yok. Evet, atalarınla ilgili, atalarınla ilgili e, burada yaşlı bir teyzemiz var. E, atalarınla ilgili endişe duyduğun, belki yakın bir süreçte kaybettiğin ya da endişelendiğin, hayatıyla ilgili endişelendiğin, e, belki burada e, bu te- yaşlı teyze otobüse binmişti ama acaba do- doğru durakta inecek miyim ya durağı unutursam çok endişelidir. Yani unutkan bir insan, unut, son zamanlarda unutkan bir insan olabilir, çok zayıflamış olabilir. Ondan sonra efendim e, ne bileyim efe, işte hasta olabilir gibi gibi. E, ya bu kişi için belki e, komşu olasılıklar, yani burada bir sürü komşulardan gelen gürültü, ses olabilir, bir sürü konuşmalar, söylemler olabilir e, atalarıyla ilgili. Yani gündemin biraz da her kafadan bir ses gelebilir. Bakın her kafadan farklı farklı seçenekler, farklı farklı şeyler duyabilirsin bu işte bu ki yaşlı kadın için. Ondan sonra e, diyor ki yani burada endişelenme, korkma diyor. E, ondan sonra olasılıklar e, tek tek bir kişinin söylemine bakma. Eğer bu kişinin hakkında bir şeyler gelirse aklına da diyor. Tek bir kişinin söylemine bakma diyor. Birçok kişiye, birçok seçeneğe danış, birçok seçeneğe sor, birçok seçeneğin de fikrini alarak e, yap bir şeyler yapmak istiyorsan diyor.
Tek bir kişinin konuşmasına bakma diyor burada. Ya da birçok şey duyabilirsin gibi bir durum olacak e, atalarınla ilgili. Evet, yolculuk ve öğrenme görüşme diyelim bakalım. Burada arkadaşlar birinin yolunu bekliyor olabilirsin. Ee, burada bir de burada tetikte ol, tetikte oluyorsun. Yani tetikte olman gerekiyor. E, çünkü burada bir anlık dalgınlık belki hayatını hayatını kaybetmeye mal olabilir. Yani e, burada dalgınlığı bu yolculuk olsun, neyle öğrenme olsun, dalgınlığı kaldırmaz diyor. Yani dalgınsan zihnini boşalt, yenilen, temizlen. Ondan sonra ne yapmak istiyorsan daha rahat çabuk öğrenirsin veya daha rahat yola çıkarsın gibi. Ee, ve birini, evet, birini yolunu gözlüyor olabilirsin ya da birisi senin yolunu gözlüyor olabilir bu süreçte. Bakıyorsun, ona gitmek istiyorsun ama e, bulunduğun ortamda çok güzeldir. Çok şey sana veriliyordur. Bu ortamı bırakıp bu bilinmeze gitmek de korkutuyor olabilir. Ha, burada gerçekten e, ne olursa olsun biraz odaklı, biraz gerçekten gitmek mi kalmak mı? E, işte zihni boşaltarak yolculuk açık veya zihnini boşaltarak hayatında bir şey mi öğrenmek istiyorsun? Eğitim mi almak istiyorsun? Eğitim al. Ama dolu bir zihinle değil. Evet, otorite ve kariyer konusunda baktığımda burada samimiyet, yani burada karşındaki insanları sorguluyorsun. Sana karşı ne kadar dürüst, dürüst olduklarını, sana ne kadar samimi olduklarını. Ee, artık e, üçüncü gözün çok açık bu konuda diyor. Karşındaki insanın duruşuyla, konuşmasıyla, hali ve hatırıyla belki de üçüncü gözün sezgilerinin çok açık olması, farkındalığın çok o yüksek olması. Belki sen burada e, farkındalık, öyle bir farkındalık kazandın ki e, burada büyük bir bilgilik kazandın. Belki e, ufkun açıldı. E, bildiklerin sana ufkunu açacak ve karşındaki insanları sorgulayacaksın. Samimiyetinden dolayı sorgulayacaksın. E, otorite ve kariyer konusunda. Sana karşı ne kadar samimi, ne kadar doğru söylüyor, ne kadar yalan söylüyor veya e, gerçekten sen bununla iş yapabilir misin, yapamaz mısın? Yani sorguladığın, samimiyetini sorguladığın, e, çalıştığın işçilerin olabilir, çalıştığın patronların olabilir. Samimiyetine güvenmediğin kişiler olabilir. E, tamamıyla konuşmak istemeyebilirsin. Ama burada diyor ki karşına, karşına çıkacak kişilerin Sen burada üçüncü gözün o kadar açık ki sezgilerine güvenerek sana olan samimi mi, samimi değiller mi, bu kişilerle iş yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bana söylediklerini tutar, söylediği sözleri tutarlar mı, tutmazlar mı? Çok rahat bir şekilde anlayabilirsin diyor. Evet, kardeşler ve umutlar konusunda bir şey mi atladık? Bakayım sayayım ki. Neyi atladık? Allah Allah, neyi atladım, neyi düşünüyorum? E, atalara sor baktım, yolculuklara baktım, otoriteye baktım. Ha, eş değeri atlamışım. Tamam. Tamam, bu eş değer olsun bakalım. Eş değer gördüğün kişi kimmiş? Bir arayış içindesin diyor ve bir sözleşme, bir mahkeme işiniz olabilir. Ee, ya burada anlaşmaya gideceksiniz. Eşdeğer gördüğün kişiyle bir mahkemenin de olabilir. İmzalar atacaksınız, sözleşme yapacaksınız. Ee, e, imzalar atacaksınız. Ya da burada e, evet sözleşme, anlaşma, anlaşmayı gösterir. İmzalar atarak e, terazi doğru tartması lazım, eşit olması lazım. E, ve o kişiyle bir arayış içindesin diyor. Yani doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? E, sorguladığın kişi, belki de aradığın kişi, yanıtlar aradığın kişi, e, eşdeğer gördüğün kişi senin için buymuş dedi. Bakalım arkadaşlar ve umutlar konusunda e, mücadele ettiğin, özellikle arkadaşlarınla belki bir mücadele içindesin, e, mücadele ediyorsun. E, burada belki hayatınızda büyük bir fırtına uyarısı, yani bir hayatınızda büyük bir fırtına uyarısından sonra mücadeleyi bırakmadığınızı, belki hayatınızda bir o kadar daha çok mücadele ettiğinizi, mücadele eder, ederken de e, hani burada e, emeklerimin karşılığını alabilme, bilmek, görmek de istediğin, Ama hayatınızda tabii fırtınadan önce bir uyarıdır. Fırtınadan sonra bir rüzgar eser, bir şekilde anlarsınız. Yani e, önceden fark edebilirsiniz ve zarar görmemek için kendinize önlem almaya çalışırsınız. Sen de burada arkadaşlarınla ilgili yaşayacağın bir fırtına uyarısı var burada diyor. Ya kavgalı olabilirsin ya aranız açık olabilir. Ee, burada diyor ki aslında sana uyarılar geliyor. Uyarılar, e, uyarılardan anlaman lazım. E, çok büyük bir fırtına yaşamışsın. Belki küsmüşsün. Her şey alt üst olmuş, darmadağın olmuş. Ama bir mücadele ediyorsun. Belki bir şeyleri toparlamak, iyileştirmek. Tekrardan bu fırtınadan sonra e, iyileştirmek, iyileşme gözükebilir. Ama bunun üstüne bu kartı koyduğum için belki her şey çok güzel giderken çok büyük bir fırtına yaşattınız. Ve bu fırtına hepinizi farklı yerlere götürdü veya görüşmüyorsunuz. E, bu, nedir bu? Kararsızlık. Arkadaşlar arasında biraz bulutlar kararsızlığı gösterir, değişkenliği gösterir. Yani fikir ve düşüncen olarak değişmiş olabilirsin. Karar vermekte zorlanabilirsin. Tekrardan onlar için veya onlar için mücadele etmekten veya emek vermekten e, biraz e, düşünebilirsin. Ayrıyeten burada tamamıyla hepinizin değiştiğini görebilirsin. E, veya onların değiştiğini görebilirsin. Bu süreçte bazı biri bakın siyah, biri bir o kadar güneş açıyor, yağmur yağıyor, yeşillik. Biri negatif, biri pozitif şeklinde. Yani diyebilirim. Her şey güzel giderken bir anda belki aranızda her şey darmadağın oldu. Olabilir. Yani bir argı, küskünlük, bir dargınlık belki de belki olabilir ya da bir küskünlük, dargınlık sizi nerelere götürür. Evet, endişe ve sıkıntı duyduğun konu öfken, öfke, öfke krizleri. En çok senin endişe ve sıkıntı duyduğun veya Temmuz ayında e, çok öfkeleneceğini de gösterir. Öfkeni bastırmak için yastıklara yumrukluyorsun. Çok huysuz veya çok huysuz bir insanla uğraşabilirsin. Çok öfkeli bir insanla uğraşabilirsin. Ya da sen öfkeni ve sinirini, huysuzluğunu bastırmaya çalışıyorsun. Yastıkları yumrukluyorsun ve bu konuda da bu öfkeni ve en çok endişe ve sıkıntı duyduğun durum bu. Yani öfke krizleri geçirmek, öfkeyle hareket etmek, öfkene hakim olamamak, seni en çok sıkıntı ve endişe duyduğu, duyduğun durumlar olacak ve burada tapınak yolu, doğru yolu, doğru yolu bulamamak, En çok seni korkutuyor ve inançlarınla sınanmak gibi. Ee, bu nedir? Bakın biri öfke, biri çok güzel. E sen böyle öfkeli olursan e, Rabbinden de uzak olursun. Rabbine ne kadar yakın olabilirsin? Şimdi örnek verelim. Sen oruç tutuyorsun, kalkıyorsun ama yok efendim ben orucu kaldıramıyorum, açlığa dayanamıyorum. Evdekilerine bir eziyet ediyorsun veya başka çalışanlarına eziyet ediyorsun. Tutamıyorsan tutma o zaman. Sen ne anladın bu işten? Sen ondan sonra efendim e, ibadet yapıyorsun, yalan konuşuyorsun gibi. Ne anladın bu işten? Yani bu işin doğrusu nerede? Yolun diyor ki doğru yolun, yolun doğru. Bu yolun e, böyle öfkeyle yolunu, doğru yolunu öldürme diyor. Yolun doğru ama senin öfkeye, öfkeli olman, öfkeli davranman, öfkene hakim olamaman ki Temmuz ayında bununla çok sınanacaksın. Kendi öfken belki de ibadetini yerle yesir ediyorsun diyor. En çok korktuğum bu. Yani ben bu kadar inancımı, inancımı öldürüyorum. Evet, öfkemle. En çok endişe ve sıkıntı duyduğun durum bu. Ya çok öfkelenmekten, ya kendini çok fazla sıkmaktan, e, sabretmekten, artık öfkeyle, öfkenle yumruklamaktan, yastıkları veya birine karşı çok aşırı öfke duyuyorsun, bastırıyorsun. Bu durum seni artık çileden çıkarıyor olabilir. Temmuz ayında en çok korktuğun bir işte öfkeli ve sinirli bir şekilde zarar vermekten, karşı tarafa zarar vermekten çok korkuyormuşsun ve çok endişe ve sıkıntı duyuyormuşsun diyor. Ve bu konuda da Rabbine sığınıyorsun. Yani burada e, Rabbinin e, gazabına uğramaktan da korkuyorsun. Çünkü endişe ve sıkıntı duyduğun durumlar sorduğum için dışlanmaktan, öfkenle ve sinirli huysuzluğundan dolayı ve Rabbinin tarafından da e, sınanmaktan veya sınava tutulmaktan, e, ayrıyeten burada dışlanmaktan da çok korkuyorsun diyor. Bu olacakmış. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.